Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar akşam akşam video çekiyorum. Şey yapacağım arkadaşlar. Instagram'dan Ronaldo'yu arayacağım. Karşınızda görüntümü açayım. Dur. Açabilir hoca. Ay, açabilir arkadaşlar. Ya boş verin, görüntümü açmayayım, açılmıyor. Geleyim şuraya. Ronaldo. Tamam arkadaşlar. Ha. Arıyorum. Hazır mısınız? A. R. Açmayacak. Arama yapalım. Baştan arayayım arkadaşlar. Niye yapamıyor bilmiyorum ya. Sen arıyorum. Oha. Tamam arkadaşlar, bu kısa bir videoyu umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.